Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte videosunu yapmıştık. Yapmıştık yani. Hileli Toca Boca nasıl yüklenir onu göstereceğim bugün size. Evet arkadaşlar, ilk önce bu Play modu yüklemeniz gerekiyor. Dur. Bakın, Play modu yüklemeniz gerekiyor. Durun, ben bir Play modu sileyim. Size nasıl yükleneceğini göstereceğim. İlk önce Chrome'a, yani Chrome'a veya Google'a girerek buraya, Google veya Chrome fark etmez. Buraya şey yazıyorsunuz. Play Mods. Mods. Evet, sonra ara diyorsunuz ve buradan Play Mods çıkıyor zaten. Tıklıyorsunuz üstüne. İndir diyorsunuz. Sonra burada ayrıntılar çıkıyor. Ayrıntılar diyorsunuz ve bekliyorsunuz. Sizde belki bir saat falan çıkabilir eğer tablet biraz fazla eskiyse. Ama normalde 10 saniye falan sürüyor. Bakın indi bile. Şimdi basıyorsunuz ona. Yükle diyorsunuz. Yükleniyor diyor orada. Evet. Yükleniyor diyor. Hadi yüklen yüklen. Bakın arkadaşlar, yükleniyor. Burada takılıyor bazen. Bir dakika, ben bir daha deneyeceğim. Lan kaldı böyle. <coughs> Özür dilerim. <laughs> Chrome'dan yapalım. Olmazsa siz de Chrome'dan yapın. Ama normalde Chrome'da oluyor bu. Tekrar indir dedik. Ayrıntılar deyin. Çünkü o Google'da inmedi. Burada iner mutlaka. Çünkü ben de hep Chrome'dan indiriyorum o hileleri falan. Yükle diyoruz. Ya. Bir dakika arkadaşlar, bu yüklensin, ben videoyu tekrar açacağım. Evet, açıldı. Aç diyoruz arkadaşlar. Açılmazsa siz çıkın. Sonra kendiniz gidin. Aa, takıldı lan. Hah, girdi. Bu çıkıyor. Bu bir şey değil. Bunu boş verin. Burada tamamen virüssüz. Bakın burada zaten Toca Boca çıkıyor. Çıkmazsa da şu aratma yerinden arayabilirsiniz.
İndirmek diyoruz. İzin ver diyoruz. Sonra indirmek için bir reklam izleyin diyoruz. Eğer şey dersek para gider. Yani para gider. Bende reklam çıkmadı ama sizde çıkar. Bu telefon biraz eski olduğu için çıkmıyor bazen. Bazen yorumlara bakabilirsiniz. Sonra baskı deyip oradan bakabilirsiniz. Modlar diyebilirsiniz. Nike'de Saniro tarzı ev, bulut yükseklikleri gibi şeyler var. Ayrıntılar. Bakın bak bu da var. Bu da var. Ama bence ben bunu tavsiye etmiyorum. Bu çok kötü çünkü. Normal Toca Boca daha iyi. Çok kötü bir oyunu. Tercih etmiyorum yani. Ama seviyorsanız onu da buradan yükleyebilirsiniz. Bekliyoruz. Ay. Arkadaşlar ben şimdi videoyu durduruyorum. Bu yüklenince size haber vereceğim. Evet arkadaşlar, az kaldığı için videoyu açtım. 86 oldu, bakın kaçtı. Yani. Hadi hadi yüklen yüklen, hadi hadi yüklen yüklen yüklen. Çok az kaldı. 94, 94, 94, 95, 95, 96, 96, 96, 97, 97, 97, 97, 98, 99, 100 ve kur dedik. Buradan izin ver diyorsunuz. Da. Sonra böyle bir ekran çıkıyor. Bunu bekliyorsunuz. Açılıyor. Arkadaşlar sizde olmazsa mutlaka yanlış bir şey yapmışsınızdır. Çünkü mutlaka oluyor bu. <laughs> Açıldı. Açtık. Ne dediğime bakmayın, boş verin.
Neyse biz Toca Boca'ya gidelim. Burada çarpı işareti vardı yukarıda, ona bastım. İzin verdiğin. Oldu oldu. <laughs> Özür dilerim. Şimdi Toca Boca'ya başladık. Ve bastık. Şimdi sadece bir dünya açılacak. Ama o dünyadan evden çıkınca bakın yana, bakın yana. Evet, oluyor şu an. Çok özür dilerim arkadaşlar. 7 dakika olmuş. Şimdi buradan çıkalım. Evet, hadi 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 yüklen. Bakın. Conk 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 conk. Conk conk. Conk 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 conk. Conk conk. Evet. Şimdi evlere de bakın. Bakın. Bir sürü ev var. Bu da var. O da vardı. Şimdi kedili ev var. Bu ev var. Bu ev var. Bu ev. Bu ev. Bu ev. Bu ev. Bu ev. Şimdi karakterleri göstereceğim. <coughs> Hiç seninle uğraşamam. 30 karakter. 30. Hatta Toca Toas'a benzer bir karakter yapacağım. Şimdi Toca Toas şöyle yapıyor. Nasıl saçlar?
<laughs> Bilerek böyle yemiyorum ha. Sonra bu. Bu mu? Bunun gibi bir şey kullanıyordu. Bir dakika. Bu değil mi? Bu. Sonra saçı hep sarı yapıyordu. Bazen şöyle kahverengi de yapıyor ama yani genellikle sarı yapıyor. O yüzden biz de sarı yaptık. Şimdi göz. Göz böyle yapar. Burun tabii ki de şöyle. Böyle yapar. Sonra burun rengini böyle yapıyor. Yani dikkat ettiyseniz. Kaş. Kaş, kaş, kaş. Böyle. <coughs> Ağzı genel böyle. Sonra çil yapıyor. Çil çil. Çil çok fazla yapıyor. Tamam. <coughs> Şimdi kıyafetler. Kıyafet genel. Bunu böyle yapıp kısa boylu yapıyor. Evet, bakın böyle. İşte Toca Twist'in karakterleri. Bu kadar. Bakın böyle. Neyse arkadaşlar, bu videodan da bu kadardı. Abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay.